Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine mavi giyimi inceleyeceğiz. Borsa İstanbul'da mavi koduyla geçen hisse senedinin öncelikle son çeyrek güncel açıklanan bilançosu üzerinden temel analiz yapacağız. Ardından grafik üzerinden teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden demeden önce açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktım diyeceksiniz şimdi. Neden bıraktım arkadaşlar? İki sebepten dolayı. Birincisi, Midas Yatırım'ı indirip üye olduktan sonra elinizdeki var olan hisse senetlerini güncel e, hedef fiyatlarını görebileceksiniz. Bedava bir şekilde. Analistlerin model portföylerini görebileceksiniz. Ve aynı zamanda Amerikan borsalarında da çok düşük e, bir meblağ komisyon ile yatırım yapabileceksiniz. Hem Borsa İstanbul hem Amerikan borsaları Midas'ta. Haydi gelin başlayalım. Evet, mavi giyime baktığımız vakit arkadaşlar beta oranı sıfır nokta seksenmiş, sıfır nokta altmış bire doğru geri çekilmiş. Bundaki geri çekilme veya artma herhangi bir negatif bir durum veya pozitif bir durum gibi yorumlanmaz. Borsa İstanbul'a göre hareketleri biraz daha ters koreleye geçmiş. Yani Borsa İstanbul artarken bu daha az artar, düşerken daha az düşer gibi düşünebilirsiniz. Halka açıklık oranı yüzde yetmiş üç, Yıldız Pazar giyim eşyası sektörüne geçmekte. Baktığımızda likidite oranlara cari oranı bir on birden bir yirmi beşe artırmış. Çok güzel, cepte. Likit oran sıfır seksen birmiş, yine sıfır seksen bir gelmiş. Güzel. Nakit oran elli sekizmiş, altmışa çıkmış. Şirketin cebindeki nakitlerde hafif de olsa bir artış var ama şunu söyleyeyim. Ee, kayda değer bir artış var nakitlerde, onu söyleyeyim. Karlılık oranlarına bakalım. Şirketin aktif karlılığına bakarsak yüzdesel bazda on birmiş, yirmi ikiye çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjı elli birlerden elli ikiye çıkmış. Bir esas faaliyet kar marjı on dörtten on sekize çıkmış. Burası güzel. Esas faaliyetlerinden elde ettiği kar bizler için önemli. Çünkü biz şirketi o yüzden yani yatırım yapmayı düşünüyoruz veya düşünmüyoruz. Esas faaliyetlerinden elde ettiği karda da daha fazla bir artış var. Net kar marjı sekiz buçukmuş, on üç buçuklara çıkmış. Şirketimizin öz sermaye karlılığı yüzde elliden yüzde yetmiş yediye çıkmış. Yani şirket yüzde elli büyüyorken şu anda yüzde yetmiş yedi buçuk büyüyerek yoluna devam ediyor. Cepte diyoruz. Bakıyoruz. Aynı zamanda şey de söyleyelim.
FAVÖK büyümesi diye FAVÖK tarafına da bir bakalım. FAVÖK marjı da yirmi ikilerden yirmi üçlere doğru çıkmış. Bunu da cebe koyalım. Şirketin maliyet tarafına bakalım. Maliyet oranları yediymiş, altıya kadar geri çekmiş bu noktada. Yani büyümeyi hem kar marjlarını artırırken artırıyor hem de maliyetleri aşağı çekerek daha fazla bir büyüme yakalayabilmiş. Güzel. Birazdan sektörüne göre ucuz mu pahalı mı inceleyeceğiz. Hisse başı kar sekiz T L'den on dört buçuk T L'ye çıkmış. Temettü yatırımı için hisse başı kardaki artış çok önemlidir. Buradaki artış da cepte güzel olduğunu söyleyelim. İnelim aşağıya doğru. Şöyle bir bakayım. Şirketin P E G oranı sıfır nokta on olarak karşımızda. Bunun birin altında olması pozitif. Hala ciddi büyüme potansiyeli sunuyor bizlere. Bunun biraz daha düşmesini gelecek dönemde ister miyiz? Ben isterim. R O I C oran elli birlerden yüz yirmi üçe çıkmış. Şirket öz kaynaklarını daha verimli kullandığını söyleyebiliriz böylelikle. Temettü verimi yüzde üç nokta altı olarak karşımıza çıkmakta, bilginiz olsun. Şirketin borç durumu yüzde yetmişmiş, yüzde altmış sekize düşmüş. Borçluluğunu hafif de olsa düşürdüğünü söyleyebiliriz. İnelim. Ee, ihracat oranı on sekiz nokta yediymiş, on altı nokta altı. Bunu direkt hemen Avrupa'daki daralma, daralmayla birlikte diyebiliriz. Niye diyeceksiniz? En büyük yani bizim ihraç ettiği nokta Avrupa. Aktif devir hızı bir otuz altıdan bir altmış altıya çıkmış, pozitif. Ee, stok devir hızını merak ediyorum şu anda. Bir dakika. Evet. Stok devir hızına bakarsak üç nokta dörtmüş, üç on bir. Çok hafif bir gerileme olmuş. Normaldir. E, giyim sektöründeki P M I'lerde gerilemeler olmuştu. Buradaki stokları da daha, daha yavaş eritebilmesinin sebeplerinden biri bu. Yani sebe-, bunun sebebi burada tarafa yansımış olabilir. İnelim aşağıya doğru. Stoklarına bir bakalım. Geçen yıl yedi yüz elli bir milyon T L'lik stok tutuyorken bu yıl iki nokta üç milyar T L'lik stok tutuyor arkadaşlar. Enflasyonist dönemde şirketler stoğa çalışır. Normaldir. Stok çok artmış. Mesela Türkiye'de, e, faizlerin yüksek, enflasyonun kısmen düşük seviyelerde olduğu zamanlarda da hep şunu konuşuruz. İşte bu gereksiz yere stok tutuyor. Stok maliyetleri var. Hep negatif konuşuruz. Yani ona göre dönemsel değişebiliyor. E, satışlara baktığımızda arkadaşlar her çeyrek net satışları dört milyar, e, beş nokta yedi milyar böyle artmış, on buçuk milyara kadar çıkmış. Çıkıyorken esas faaliyet karı da doğru orantılı şekilde artmış mı? Artmış, cebe attık. Amortismanların satışların maliyetine oranı on beş nokta dokuzmuş, ona düşmüş. Üretim yapan firmalarda buradaki düşüşü çok beğeniriz, severiz, iyi. Yabancı para yükümlülükleri, yabancı para, e, varlıkları tarafına bakarsak yükümlülükler varlıklar tarafında varlıklar yükümlülüklerin iki katında arkadaşlar. O yüzden herhangi bir yabancı para tarafında bir riski yok. Mavinin yatırımı var mı? Şöyle mavinin yatırımına bakalım. Evet var. Mavinin arkadaşlar yüzde kırk üç, yüzde kırk dörtlük yatırımlarında bir artış var. Bunu da pozitif olarak cebe koyuyoruz.
Şurada baktığımızda şirketin borç durumu yüzde yetmiş yetmiş birden yüzde altmış sekizlere doğru geri çekildiğini söylemiştik. Bir düşüş trendi var. Umarız o devam eder. Şimdi bulunduğu sektöre göre ucuzluk pahalılığa bakarsak bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı on dört on beş seviyesinde, ee, mavi yedi seviyesinde ucuz kalmış. F D pardon piyasa değeri defter değeri tarafında da yine sektörü dört buçuk, mavi dört. F D Favök tarafında sektör dokuz nokta yedi, mavi üç. üç noktada da ucuz. P E G rasyosu da ciddi büyüme potansiyeli sunuyor ve yüzde kırk yatırımlarında artış var. Güzel, güzel. Net satışlarına bakarsak dört nokta altı milyardan on buçuk milyarlara kadar çıktığını söylemiştik. Tekrarlayalım. Değer yatırımı açısından Piotrowski F-Score dokuzdan yediye düşmüş arkadaşlar. dokuz çok iyi demek, yedi iyi demek. Yani bir sıkıntı yok. Yani dört beşlere falan düşseydi, beş, dört, beş, altı olsaydı bir düşünürdük ama bir sıkıntı yok. E, FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. En son bilançonun genel düşüncemi söyleyeceğim. Bir de gelin şimdi FinTables tarafından bakalım. Evet, FinTables tarafından baktığımızda arkadaşlar e, satışlar bir nokta iki kat artıyorken kar iki buçuk kat artmış arkadaşlar. Başarı burada. P E G oranı sıfır nokta sıfır üç. Ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. İki tarafı karşılaştırıyorum. Bazen eksik gedik olabiliyor. sıfır nokta sıfır üç ciddi büyüme potansiyeli sunuyor mavi tarafı. Bilginiz olsun. Bir elin karnesine bakalım. Karlılık altıda üç gelmiş. Büyüme altıda dört gelmiş. Borçluluk altıda dört gelmiş. beş üzerinden dersek üç buçuktan dört. beşte dört iyi bir karne var. Yani iyi bir bilanço karşımızda var. E, yabancı takas analizine bakalım. Yabancılar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta satmış. Ocak'ta biraz al, Ocak'ta almışlar. E, Şubat'ta tekrar biraz satmışlar. Mart ayı nötr gibi duruyor şimdilik de daha onun verisi yok. Sonuç olarak demeyelim, Mavi'nin herhangi bir geri alım programı var mı? Şöyle bir bakalım. Yok. Mavi'nin bir geri alım programı yok mu? Sonuç olarak nasıl bilanço açıklamış? Yani güzel bilanço açıklamış. Süper diyemiyorum. Şu Piotrowski F-Score'daki düşüşten dolayı falan süper diyemiyorum ama güzel bilanço açıklamış. Yani çarpanlar da ucuz. Ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Yatırımlarında artış var. Güzel. Süpere yakın güzel bilanço açıklamış. Orta uzun vade kıs Orta uzun vade realiteye göre fiyatlanır. Yani orta uzun vadede pozitif fiyatlanan, pozitif etkilerin görüleceği bir hisse senedi olarak düşünebiliriz. Y T D diyelim, tekniğine geçelim. Evet. Mavi giyime baktığımız vakit değerli arkadaşlar, e, pivot noktasından sekmiş e, bugün için. Bugün de yüzde bir nokta dört artı kapatmış. Mesela BIST yüzde iki buçuklarda, bu bir nokta dört. Hani betası daha düşük diyorduk ya, böyle hani eğitim gibi de gitsin. Bu sebepten dolayı. E, baktığımız vakit önündeki direnç seviyesi şu yüz dokuz yüz on, yani yüz onun üstünde falan tutulmadığı sürece çok bir hareket gelir mi? Çok bir hareket gelmez. Şu an için osilatörümüz de negatife yakmış. Şurada ne zaman yirmi bir Mart'ta düşecek demiş. Düşmüş.
Yani yüz onları bir takip etmekte fayda var direnç tarafında. Destek pivot noktası yüz beş. yüz beş seviyesi ilk destek. İkinci ana destek de doksan seviyesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir de ortalamadan bakalım. Yine aynı eşleşiyor. yüz on yüz on birler geldi. Tamam. yüz on yüz on bir rakamın üstünde olmadığı sürece ciddi bir hareket beklemeye gerek var mı? Bence gerek yok. yüz on yüz on birin üstünde olursa bak işte o zaman işler değişir dostum. Şimdi şöyle kısada bir de Fibo, bizim kanalda Fibocular çoktur. Bir Fibo bakalım şöyle kısada. E, Fibo'ya baktığım vakit değerli arkadaşlar şu ortalamaları da bir kapatalım. Ortalamayı açalım şurada diğerini. Evet. Fibo'ya baktığımız vakit e, yüz üç seviyesi, yüz üç seviyesi ilk destek. Şimdi ortalama desteği ile Fibo destek dirençleri karıştırmayın. Ayrı noktalar. Fibo'da yüz üç ve ardından doksan üç seviyesi destek olarak gelmiş. E, dirençlere bakarsak yüz on yüz on bir demiştik. Kırılması durumunda yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi yedi, yüz otuz yedi olarak tekrarlayabilir. Ama dediğim gibi yüz on bir yani yüz on yüz on birin üstünde tutulmadığı sürece ana noktada çok büyük bir hareket beklemeyin. E, al-sat algoritmasına baktığımızda da e, şurada bir al demiş. Ne zaman demiş? on altı Mart günü demiş. O gün demiş ama ondan sonra aşağıya gelmiş. Ama hala bir sel vermemiş. Onu takip etmekte fayda var. Yani en son şurada bir al diyor. üç Haziran'da fiyatı kaç? kırk T L iken al dedi. Oradan geldi yüz otuz altılara kadar. Ee, şurada da sat demişti zamanında. yüz on sekizden doksan üçlere kadar da düşmüş. E, şimdilik bu kadar. E, trend tarafına bakarsak kısada negatif, orta uzun vade pozitif tarafta olacağını düşünüyorum. Yani temel analiz tarafına güzel dedik. Etkili olacağını söyledik. Teknik tarafta da kısada negatifin, e, orta uzun vadede pozitifin geleceğini düşündüğümüzü söyledik. İlgili destek dirençlerini algoritmadan ortalamalara kadar, Fibonacci'ye kadar sizlerle konuştuk. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.